Arkadaşlar, şu anda yeni admininiz Clash of Clans'ta bir savaş yapacak. Evet, bakalım ordu kampımızda neler var. 92 barbar, 2 tane de 2 seviyelik büyücü. Evet arkadaşlar. Okçuyu da 3'e basıyorum bu arada. Şimdi savaşımızı yapalım. Girdik. Evet, bakıyoruz. Soldan girsem şuradan. Alamam. Evet. Bakalım, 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 bakalım. Savunması çok düşük arkadaşlar. 4. seviye duvarlardan dalarız buna. Şöyle bir kenarlara gönderelim. Şuradan da dalalım arkadaşlar. Barbarlar yanlış yöne gitti gördüğünüz gibi. Toplar onları hallediyor. Şimdi iki tane büyücümüzü gönderelim. 32 tane barbarımızı da içeriye sokalım. Şöyle barbar sürüsünün üstlerine yağdık. 3 tane domuz yapan birincisi çıkıyor klan kalesinden. Evet arkadaşlar, bütün barbarlar oraya gitti. Bütün barbarlar oraya gitti ve domuz binicileri aldılar. Şimdi diğer barbarlarımız yola çıktı. Evet. İksir deposu alacağız. Bayağı da ganimet veriyor bu levele göre. Büyücü kulesi de boşta. Onu da vuramayacak. Evet, belediyeye kadar geldik. 2 top. 2 okçumuz kaldı. 3 okçu, 2 top kaldı. Şimdi topun tekini okçuya da basıyorlar. Barbarlar belediyeye gittiler. Hepsi şimdi topa gidiyorlar. Top bomba patladı. Evet, ölmedik. Ayaktayız. Ama bir tane top orada. Şimdi alacağız herhalde bu savaş %100. Bir sürü de ganimet aldık. Helal olsun gerçekten. 201 bin gördüğünüz gibi altınımız maksimum seviye. Evet, şu an yeniyoruz. Ve üçleyeceğiz. Bakalım. Dışarıda da bir şey kalmamış. Şimdi oradan 42 bin altın alıp çıksak mı ki? Zaten ikisi altın depomuz fullenmiş. Alacağımız altın da sayılmayacak. Kötü oldu ama olsun yine de 15 tane falan kupa alırız herhalde. 2 yıldızda kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyi ganimet. Evet, birlik eğitip videomu sonlandırıyorum. Şöyle iki tane eğitelim. Okçu basalım biraz. Gerisine de full barbar basıyoruz. Barbar 3 seviye bayağı can indiriyor. Helal olsun. Arkadaşlar, tavsiye ederim barbarınızı yükseltin. Barbar çok önemli ve videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.